Hüseyin Tatlı mı dedin, Allah Allah, baha. Ailemin en küçüğü. Ailemizin en küçüğü. Ben en büyük, o en küçük.
E ne, arada kaç kişi var arada?
Kardeşim, kardeşim.
Var.
Sekiz kardeşiz. Bir rahmetli oldu Mustafa.
Maşallah. Maşallah.
Mekanı cennet olsun inşallah. Çok iyi bir delikanlıydı. Hmm. İftihar ediyordum ondan ama Allah demek ki onu bize çok gördü. Olsun. Olsun. Diğer kardeşlerim var. Mahmut var. Medine var, Zeliha var, Mübine var, Adile var. Dört tane bacım var.
Maşallah. Maşallah.
Dört, dört erkek, dört kız. Babam nasıl tutturmuşsa rahmetli.
<laughs> Maşallah.
Mekanı cennet olsun inşallah. Anam da inşallah buluşurlar orada.
Cümle, cümlemiz evet.
Buluşurlar değil mi? Öyle bir şey var. Sevenler birbirini orada bulur. Coşkun'um sağ ol ya. Bizi yine şereflendirdin.
Var ol, yine mutlu oldum.
Allah var etsin.
Yine birlikte olduğumuz için gerçekten mutluluğum.
İnşallah. Hareketi parça böyle değil mi Erezil? Biliyorsun değil mi? Sami Kasap vardı Malatyalı.
Ha bilmem mi? Bilmem, evet.
Onun parçası bu.
Evet.
Hani diyor ya, bir dağ ne kadar yüce olursa olsun sevdiğine kul olur. Gazeli vardı onun. Allah merhamet etsin inşallah. Evet, seninle birlikte kardeşimi çağırıyorum. Hüseyin Tatlı'yı çağırıyoruz efendim.